Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yıldız jetonlarımı, yıldız puanlarımı satacağız. Yani satacağız diyorum ya. Biriktireceğiz. Şimdi hemen böyle yapılması gereken karakterleri bir yapalım. Heh, bu 20 rütbe olmak üzere. Bunu yapalım şu an. Sonra tiki de yapalım. Oha. Hemen yapalım. Ben bu güzel oynuyorum ya. Ulti de he buradayım ki vuramaz ki. Dermiş. Allah. Bu arayı arıyor değil mi? Ben buradan bir kalmam lazım da. Abi. Bir kişi öldürdüm. Bir kişi öldürdüm. Abi bir kişi öldü. Bak gördün mü şerefsiz seni satıyor. Gördün mü lan? Allah. How dare you. Uy tamam güzel. İkinci olduk. İkinci 8 artı. Bunu 20 rütbe yaptık mı? Yes yaptık yaptık. Uy yaptık çok iyi. Tamam bunu 20 rütbe oldu. Şimdi kimi yapmamız lazım? Aa Poco. Poco'yu yapalım ama. Poco'yu yapıyoruz ya. Poco zaten yaparız. Çok kolay da Poco. Hemal oynamayı bilmiyor ki Hemal. Hemal susucu pi. Ortaya şeyde de girmiyor. Oh rahatız. Poco var ortada. Yah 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 yah. Allah belanı Edgar geliyor. Dürü. Mal. Ya ya ya.
Ölsen bir böyle. Aa, 5. olduk. Yaptık mı lan? 3 artı tamam yaptık, çok iyi. İşte buyuz. Adam. Şimdi 8 bit yapıyoruz arkadaşlar. 8 bit. 8 bit daha o kadarmış. Gel sen bu. Seni ben öldüreyim, kendini tuzağına düş bakayım. O zaman görürsün. Hadi sen de düş. Allah belanı. Ananı öldüremedim lan. Abi dur, biz kaç rütbelerde oynuyoruz? Adamlar 100. Ben Poco 138 iken 141, 141, 140, 143 gelmiş ya. Bakayım. Şimdi 8 bit yapıyoruz. 3 kişi kaldı arkadaşlar. Bum, bum. Bunlar ortada. Bot var. Kurtuldun mu? İşte arkadaşlar sessiz olun. Ben onu birazdan öldüreceğim de. Ben mi öldüreceğim o? O öldürecek kesin. Teşekkür ederim kendini bana çektiğin için. Yes, ben öldürüyorum. 6 canla kazandım. Çok iyi, çok iyi. 10 artı. 10 artı buradan. Tamam, güzel. Başka. Bu kim lan? Ha bu. Bunun kupasına bakmadım. Bakacağım birazdan da. Evet. Boyu yapmamız lazım şu an. Boyu da yapınca bitiyor. Bu arada arkadaşlar önceki videolarımızı izlemeyenler olmayanlar direkt gidip izlesin. Minecraft videosu falan da çektik. Onun ikinci bölümü gelecek birazdan. Hadi hadi hadi. Ben öldürdüm. Çok iyi. Max. Yaşın baş kaçın yaş kaç ya Barley.
Utan lan Gale, sen de kaç yaşındasın? Ortaya atıyorum artık, kim bana gelir? Buradayım ben. Mallar. Mallar buradayım. Allah belanı. Üçüncü olduk. İyi iyi iyi. Geliyor mu? Ya abi 9. Abi 9 da olmazsın ya. 7 artı aldık değil mi? Nereye girdi? Son bir kupa. Bir kupa. Bayağı kastım ya yıldız jetonlarımı. Biraz daha kasacağım da of, onu videoya çekmeyeceğim arkadaşlar. Oğlum kaç level bonum var ya. Utan lan. Bir insanın boğusu o kadar şey olamaz. Hadi bir kupa, bir kupa. Bir kupayı kazanır mıyız lan? Gerizekalı. Öleceğinden haberi yok lan. Bana kimse gelemez ki. Hadi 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 hadi. Tamam gel öldür artık abi. Yıldız jetonlarımı kastım. Zaten bana. Hayır. Gel hadi. Bu maç birinci olmaya çalışırım dermişim de. Oo, üçüncü oldu. Güzel. Artı geliyor. Tamam. Bu arada arkadaşlar 7 kupa olmayan. Kim gitmiş kulüpten? Bu Miras kim? Bu kim? Niye gittiniz lan? Bir bakayım lan. Bugünlük bizden bu kadar. Bay bay. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Ve bay bay.